Aslan sen de yapsana. Tamam. Benim Tor mu?
Thor geldi. Bak Thor geldi.
O tor mu?
O Thor evet.
Büyümüş.
Peki senin köpeğin niye bunun arkasında? Melisa Aslan'a karşı. Hazır, başla. Melisa devirdi, Aslan devirdi. Kamera kaydına bakacağız. Kamera kaydına bakacağız. İkisi de çok başarılı. Aslan atmaya doyamıyor. Melisa nereye atıyor belli değil. Bu şimdi bu erkek mi kız mı?
Bu kız abi.
Bu kız.
Evet, bu da erkek. Bunlar Erkek olan bunlar yavru.
Bu erkek olan mı? Tipten belli yalnız, biliyor musun?
4 aylık falan bunlar 4. 4 aylık falan. Büyüdüğü zaman bunlar evlendi.
Bana ne yaptığını anlatman lazım. Ne yapıyorsun şu anda?
Boya yapıyorum.
Kimin resmi bu?
Başka komik bir şey. Baba.
Evet.
Bir şey.
Aç bakalım.
Never been Singapore. Captain Jack Sparrow. How are you, Melissa? Give me five. Don't be scary, okay? No, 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 no. Look.
Seni kim getirdi?
Leyla.
Leyla mı getirdi?
Biraz daha kimdi o öyle? Baba kimdi o öyle?
Kaptan.
Ne?
Kaptan.
Biraz daha.